Hazır ol. Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım.
Edirne'nin Yeniimaret Mahallesi'nde bulunan Mithatpaşa İlköğretim Okulu öğrencileri, koronavirüs nedeniyle bir buçuk yıl kapalı olan okullarında yüz yüze eğitime andımızı okuyarak başladı. Mithatpaşa İlköğretim Okulu Müdürü Ertan Çekiç eşliğinde andımızı okuyan öğrenciler, okullarına kavuşmanın sevincini yaşadı.
Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Rahat.